Edirne'nin Keşan ilçesinde yirmi sekizinci dönem Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili aday tanıtım toplantısı yapıldı. Keşan Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Adnan İnan ve teşkilatının ev sahipliğinde gerçekleştirilen aday tanıtım toplantısına yirmi üçüncü dönem Edirne Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Cemalettin Uslu, Milliyetçi Hareket Partisi Edirne İl Başkanı Zakir Tercan, Merkez İlçe Başkanı Emre Tokluoğlu, birinci sıra adayı Ali Özer, ikinci sıra adayı Ayvaz Yalaza, üçüncü sıra adayı Hatice Ser ve dördüncü sıra adayı Hülya Balkan'la çok sayıda partili katıldı. Toplantıda konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Edirne İl Başkanı Zakir Tercan, iki milletvekili çıkaracaklarına inandığını söyleyerek çok iyi çalıştığımız zaman ikinci milletvekilini çıkaracağımıza inancımız tam. Her nereye gittiysek bize şunu söylediler, oylarımız sizindir, yeter ki siz çok iyi çalışın, iki milletvekili çıkarmanız kesindir diyorlar. Bizim de tabii ki bunları duymamız bizlere moral veriyor. İnşallah buradan iki milletvekili çıkararak Ankara'ya göndereceğiz. Bizim en büyük arzumuz, isteğimiz bu ifadelerini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi birinci sıra milletvekili adayı Ali Özer de Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüm adaylarının Edirne'yi en iyi şekilde temsil etmeye layık olduğunu ifade ederek aday arkadaşlarımızla beraber bizleri sahaya süren Edirne İl Başkanımıza, ilçe başkanlarımıza huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Artık vazife bizde. El birliğiyle sizlerle beraber en ücra köşeye kadar insanlığımızla buluşacağız, kucaklaşacağız. Edirne'mizin sorunlarını ve çözüm yollarını halkımızla paylaşacağız. Ve on dört Mayıs'a geldiğimizde de inşallah çok güçlü bir neticeyle, çok iyi bir sonuçla on dört Mayıs'ı tamamlamış olacağız. Başkanım dedi tabii, biz iki milletvekili çıkaracağız. Biz inşallah dört milletvekilliğine talibiz. Yani iki adayımız eyvallah ama biz dört milletvekiline talibiz. Edirne insanımıza bunu söyleyeceğiz, bunu istiyoruz. Çünkü bizim adaylarımız, bizim kardeşlerimizin hepsi pırıl pırıl. Edirne'yi en iyi şekilde temsil etmeye layıktırlar dedi. Milletvekili adayları Hülya Balkan, Hatice Ser ve Ayvaz Yalaza da toplantıda selamlama konuşması yaptı. Aday tanıtım toplantısının ardından sahaya inen Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilatı, Keşan sokaklarında esnaflarla ve vatandaşlarla tek tek selamlaşarak sohbet etti.